Selamlar, videoya hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız onu sorayım. Ben Elif, beslenme ve diyetetik ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, burada ve Instagram'da güncel hayatımda neler yaptığımı paylaşıyorum. Ee, bu vlogda da benim final haftama tekabül ediyor olacaksınız. Benimle birlikte yaşıyor olacaksınız. Yani az çok böyle işte. Yarın gıda biyoteknolojisi sınavım var. Ve ben hani e, öncesinde A dört değil de şöyle göstereyim. Tablete yazıp bunları fotokopisini çektirmiştim vizelere çalışırken. E, son gün çalıştığım için. <laughs> Böyle yapmıştım. Sadece elimde şu an bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Çalışmadım. E, hoca tekrar yapmıştı bir derste. Onun ses kaydını almıştım. Onu dinleyerek slaytta da önemli gördüğüm yerleri işaretlemiştim derste o anda. Onlarla ve derste yine o tekrar dersi hayat kurtarır bu arada. Tekrar dersten asla kaçırmamak gerekiyor. Ee, orada işte yazdıklarımla kedili defterime. Bunlarla şu deftere bir özet çıkartacağım. Bu şekilde şimdilik bakalım. Başlıyorum. Saat sekiz oldu. Ee, sınavım sabah onda, yedide falan kalkmam gerekiyor yani. Hatta altıda kalkıp ders çalışmam gerekiyor. Ama muhtemelen bu gece uyumayacağım. Bunları çalışacağım. Bu şekilde halledebileceğime inanıyorum. Böyle. Günaydınlar. Bugün ilk sınavımıza gidiyoruz, ilk finallerimize. Şöyle anlatayım. Özet çıkardım zaten, gece özetim on ikide falan bitti. Ee, sonrasında da gittim, notlarımı bir tur okudum. Onun harici başka hiçbir şey yapmadım. Ama yapabileceğime inanıyorum. Sabah kalkınca da vize öncesinde çıkardığım notları okudum. Yani yarısını okuyabildim. Ee, çünkü biraz geç kalkmışım. Yani saat ayarlamayı karıştırıyorum ben bu ara. Ondan oldu. <laughs> Ee, onu da hallettim gibi. Yani kalanını da yolda okuyacağım. Orada oraya gidince, yani okula gidince de tamamını tekrar hani tekrar yapmış olurum. Ki saat sa- şu an sekiz, sınav onda. Hani e, arada bayağı bir fark var, boşluk var. O yüzden o arada çalışabileceğimizi düşünüyorum. Öyle şimdilik bu şekilde. Ben de şimdi çıkacağım bakalım. Sizi güncellemek istedim. Şimdilik böyle.
Bir an ders çalışıyordum ve video çekmediğimi fark ettim ve unutmuşum gerçekten. Ee, hemen güncellemek istedim. Şimdi gıda biyoteknolojisi sınavı ilk gündü, atlattık. Bugün de gıda katkı maddeleri vardı. Bunu da atlattık. Gıda biyoteknolojisi iyi geldi ama çok da tatmin etmedi ama kötü değil. Ee, gıda katkı maddeleri yaklaşık ona göre gelir ama beklediğim gibi. Ee, yarın besin kimyası sınavımız var ve besin kimyasından ümitliyim açıkçası. Yapabileceğimi düşünüyorum. Zaten ilk sınavım da yüksekti. Düşürmek istemiyorum da. Şimdi çalışıyorum bakalım. Ee, öyle. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Öncelikle ben zaten özet çıkarmıştım haftalık. Ee, bu dersi gerçekten hafta hafta tuttuğum bir ders. O yüzden yüksek alıyorum muhtemelen ama e, özetler var. Slide'dan okuyorum ve özetten takip ediyorum. Hani şu an gerekli gördüğüm yer olursa onları yazıyorum falan filan. Bir de en son hani sınav böyle bir yarım saat önce okumalık bir not çıkarıyorum bu ders için.
Böyle bir, bir iki sayfa, yani bir sayfa oluyor totalde genelde. Ee, onu hazırlıyorum. Bu şekilde saat iki buçuk oldu. Ben zaten on bir buçukta falan başladım. Çok geç başladım. Uyumayı düşünmüyorum. Uykum da yok açıkçası. Öyle sınav on birde, yani dokuz açıkçası altı buçuk yedide zaten kalkmam gerekiyordu. O yüzden uyuyup uyumamak çok dert değil benim için şu an. Yarın okuldan sonra uyuyabileceğimi düşünüyorum.
You know. You know. You know. You know.
Evet, çalışmayı bitirdim besin kimyası için. Vize sonrasını zaten yapmıştım. Vize öncesinde okudum slaytları, yani özetimi okudum, slaytları okumaya üşendim. Ama hazır olduğumu düşünüyorum. Hani yapabileceğime inanıyorum. İnşallah da yapabilirim. Bu şekilde bakalım şimdilik. Yarın e, okuldan sonra, sınavdan sonra direkt bir yere geçip cumartesi günü seçme ders sınavımız var. Onu çalışacağız. E, öyle. Ama o ders diğer derslerden daha zor gerçekten. Nasıl bir seçmeli ders seçtik hiç bilmiyorum. Bu şekilde şimdi ben yatmaya kaçar. Saat dört oldu. dört.
Biliyor musunuz ya da gidiyor.
Evet arkadaşlar, son bir günüm.
Gezimizi yapıyoruz. Son gezimizi yapıyoruz.
Afyon'da da gezilecek çok yer var ya.
Tabii. <laughs> Fotoğraf çekilmelik yer var orada. Çakma Eskişehir. Başka yok ama.
Ne yapıyorsunuz ya? Ya ben sizi sürekli güncellemeyi unutuyorum. Farkında mısınız? Ya unutmayacağım diyorum. Her seferinde unutuyorum ama gerçekten bu final haftası hiç yoğun olmadığım kadar o kadar yoğunum ki anlatamam. Çünkü hiç çalışmadan girdim. Zaten bu dönem ben direkt ders çalışmadım. Vizelere çalışmadan girdim. Ama finallerde bunu yapamadım. Toparlamam gerekiyor. Zaten iyiydi notlarım. Hiçbiri kötü değildi gerçekten. Ama finalde yükseltmem gerekiyordu. Yükseltmek istiyordum. Bunları da yapamadım. Çünkü hiçbir sınavım, hem de hiçbir sınavım beklediğim gibi geçmiyor. Açıklanan hiçbir beklediğim gibi gelmedi. Moralim çok bozuk. Hani biyostatistik ve mikrobiyoloji sınavım var. Öyle olduğu için biyostatistik özetlerimi tekrarladım. Slaytları bir daha okudum. Minik özet çıkarttım. Soru çözdüm ve bitirdim. Şimdi de mikrobiyolojide kısa bir not var. Onu okuyacağım. Telefonumun atmasını beklediğim için zaten tabletten attım. <laughs> Size tabletten açtım.
Günaydın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz tekrardan. Ee, dünkü sınavlarım nasıl geçti hemen bir açıklama yapalım. <laughs> Şöyle, mikrobiyoloji iyi geçti. Ee, önceki notumdan düşük almam. Bu benim için çok önemli bir detay bu arada. Not düşürmemeyi seviyorum. Çünkü zaten bazı derslerim o kadar düştü ki düşürmemek şu an çok önemli. Hatta yüksek almam gerekiyor ama yapamıyorum. O kadar gücüm kalmadı son olduğu için artık. Biyoistatistikte yine düşürmeyeceğim ve beklediğime göre iyi geçti. Çünkü ben o sınavdan çok korkuyordum. İlki hani beklediğime göre çok düşük gelmişti. Öyle olunca çok korkuyordum. Beklediğime göre iyi geçti ama açıklamadı hiçbiri.
Bugün sınavım yok. Yarın tıbbi biyoloji ve genetik var. Cuma günü de biyokimya sınavım var. Ee, şimdi tıbbi biyolojiye çalışmayacağız. Ee, biyokimyaya çalışacağız çünkü onun yerine biyokimya daha önemli. Çünkü biyokimyanın kredisi altı. Ee, böyle olunca durumlar biyokimya çalışacağız. Dün o da arkadaşımın mezuniyeti vardı. Onun mezuniyetinden sonra birazcık ailesiyle oturduk. Yemek falan yedik. Ee, sonra onunla odada oturduk ve onu uğurladım maalesef ki. Ee, bir, bir şey de yapmadım. Slaytları birazcık böyle toparladım biyokimya çalışmak için. Açıkçası dinlendim ve uyuyakalmışım zaten. Çok yorgundum. Ee, bugün de işte saat şu an zaten on bir buçuk on iki oldu. Çamaşır attım az önce. Yani sabah erken kalkıp gittim ama doluydu makineler. Çamaşır attım. Çıkmalarına yarım saat var. O sırada da dedim ki hem ben hazırlanayım hem size video çekeyim hem de sonra birlikte giyinip kütüphaneye gidelim diye düşündüm. Ee, böyle. Şimdi önce bir kahve yapacağız ama havası çok sıcak olduğu için soğuk kahve yapacağız.
You know.
Ee, biyokimya özetlerini bitirdim. Çok şükür hiçbir eksiğim kalmadı. Sadece tekrar edeceğiz. Birlikte şimdi zaten konuşarak birbirimize anlatacağız ki aklımızda kalsın. Bu şekilde on iki sayfalık bir not çıktı. Ama on iki sayfa yani şöyle şöyle notlar. Ve hani hepsi tam dolu değil. Çoğu tam dolu değil. Düzgün dursun diye biraz karışık yazdım. Ee, böyle. Bir de önemli yerleri falan ezberleyeceğim. Ama onun ezber için hepsini yarına bırakıyorum. Şimdi tekrar yapacağız. Sonra yarınki için minik bir soru bakacağız ve bitecek.
Günaydın. Günaydın. Sizleri güncellemek istedim. Keşke hazırlanırken çekseydim, hiç aklıma gelmedi. Video izlemekten şey yapamadım. Bunu da dağıtamamış gibiyim.
One minute later.
Neyse şöyle. Ben dün biyokimyayı bitirdim zaten. Bir ara size açtım ama hani sesim ne kadar duyuluyordu bilmiyorum. Biyokimyayı bitirdim. Tıbbi biyolojide de örnek sorular oluyor. Onlara baktım. Bir kere. Bir tane de bir kere de sabah kalkarken baktım. Şimdi bir kere yolda bakarım. Bir kere de okula bakarım. Bir daha hiçbir şeye bakmam diye düşünüyorum. Çünkü zaten son gün halledilecek bir ders değil ve ben çalışmadım. Hani derste ne kadar ne olduysa artık. Selamlar. Tekrar güncelleme açtım. Ee, şimdi şöyle, biz bugün tabii biyoloji ve genetik sınavına girdik. Sınavımız çok güzel geçti. Çok çok iyi geçti. Gerçekten çok mutluyum. Yani en iyi geçen sınavım bugünkü sınavım olabilir. Mükemmeldi. Anlatmaya gerek yok. Ee, yarın da artık son bir sınavım kaldı. Biyokimya sınavı var. En zor sınavlarımdan biri. Ee, ama ben açıkçası halledebileceğimi düşünüyorum. Çünkü hiçbir biyokimya sınavında bu kadar hani kafamda tam bilgiler oturmuş girdiğimi hatırlamıyorum. Kafamda o kadar tam bilgiler oturdu ki böyle hani her şeyi hoca kaldırıp biraz sözlü yapsa anlatabilecek derecede olduğumu düşünüyorum. Yani en azından hani ezber kısmı değil, böyle vitamin, mineral değil de böyle tüm e, mekanizmaları, metabolizmaları anlatabileceğime inanıyorum. Çok güveniyorum şu an kendime. İnşallah yarın da öyle olur.
Son bir tekrar olarak slaytları ok ay slaytları demişim, notlarımı okuyacağım, özetlerimi. Vizeden kalan özetlerim duruyor. Slaytlar çok uzun olduğu için bakmayacağım. Onlara bakacağım. Örnek soru bakacağım ve başka hiçbir şey yapmayacağım. Zaten birazdan arkadaşım gelir odaya. Onunla birlikte çalışırız. Şimdi de ben öyle hani yemekten sonra keyif olsun diye video falan izliyorum böyle.
Sınavlar bitti ve hani o kadar rahatladık ki size anlatamam. Yani hani kurtuluşumuzu <laughs> kutlayasımız geldi ama hepimiz zaten dağılıyoruz. Ben yarın gideceğim ama eve. Bugün yurdu toplamayı düşünüyorum. Şimdi yurda geçiyorum ama çok iyilerdi. Yani bugünkü ve dünkü iyiydi en azından. Bu şekilde.